Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok sorulan drift ayarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, hep yorumlarda görüyorum, soruyorsunuz arkadaşlar. Abi nasıl drift atıyorsun öyle, abi drift ayarını göster filan diyorsunuz arkadaşlar. Buna benzer yorum çok aldım arkadaşlar, çok mesaj aldım. O yüzden arkadaşlar şimdi sizlere benim kullandığım, kendi yaptığım drift ayarını göstereceğim arkadaşlar. Ee, şu en baştaki vites değiştirme gecikmesini ortaya filan getiriyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Ee, me-, e, bu aracın motoru full, frenleri her şeyi full bu arada. Zaten para hilesini yaparsanız her şeyi fullersiniz. Debriyaj eşiği arkadaşlar, bunu da ortaya getiriyorsunuz. Ortadan biraz daha aşağı indirebilirsiniz. Manevra yardımcısı da size kalmış arkadaşlar. Bu ne kadar e, yeteneğinizi göstermek için gerekli bir şey. Sıfıra getirseniz arabayı gerçekten siz kullanırsınız arkadaşlar. Ben böyle kullanıyorum. T C S, A B S ve benzeri şeyleri ellemiyorum arkadaşlar. Onlar kendiliğinden olan şeyler. Şöyle e, motor kısmına geldiğimizde e, en güçlü motor yani S üçü takıyorum arkadaşlar. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. S üçü takıyorum. Nitroları takmasanız da olur, fark etmez arkadaşlar. Bu kadar. E, süspansiyonlarımı göstereyim. Şunlar da öyle on üçe yirmi sekiz, yirmi üç. Şimdi oyunumuza girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odamıza girdik. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Ee, üstte arkadaşlar sağ üstte ee, yarış modu ve drift modu yazıyor. Siz bunu drift moduna alacaksınız. Sonra da gazlayacaksınız aga. Biraz da sizin yeteneğiniz gerekiyor arkadaşlar. Dönerken el frenini falan çekmeyi unutmayın arkadaşlar. O da çok önemli. Drift'i kendiniz ayarlamanız gerekiyor ve e, dönüşten önce dönmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela dönüşe yakınsınız ama dönüşten erken döneceksiniz. Mesela şimdi yapamadım. Biraz fazla erken döndüm herhalde. Şöyle gitmeye devam edeyim arkadaşlar. Bir dönüşe yaklaşayım. Şöyle mesela yakınım, dönüyorum. Erkenden dönüyorum, geniş alıyorum arkadaşlar. Drift'i de devam ettiriyorum. Böyle el frenine basıyorum. Ondan sonra da ani dönüşler için böyle gidiyorum arkadaşlar. Hemen dönüş yapmak için de el frenine bir kere basıp çekiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Of, kıl payı geçti, yemin ederim var ya, suyum çıkardı şimdi burada. Şuradan da güzel bir dönüş vereyim. Ya abi senin olacağın yere bakayım ya.
Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle tertemiz drift atabiliyorsunuz. Yani sizin kabiliyetiniz önemli. Oyundaki ayar değil. Genel olarak sizin sürüşünüz önemli. Ee, şöyle gördüğünüz arkadaşlar tertemiz. Erkenden dönüş yaparsanız arkadaşlar daha temiz drift atarsınız. Biraz kasma oluyor oyunda. Kaydediciyi açınca biraz oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, tertemiz drift atıyorum. Yani tabii ki ee, bir sürmeyi bilmeyen süremez. Biraz e, alıştırma yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben bayağı eskiden beri drift oyunlara böyle bağımlı olduğum için her oyunda drift atma kabiliyetim var. <laughs> Allah'a şükür arkadaşlar. Her oyunda atabiliyorum yani. O kadar da zor bir şey değil. Siz de atarsınız zaten. Biraz sadece biraz şey yapmanız gerekiyor. Antrenman. Bu kadar basit arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar. Çok istediniz. Ben de çekeyim dedim. Ee, arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, başka öğrenmek istediğiniz veyahut da göstermemi istediğiniz şeyler varsa yorumlarda gösterin arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Ee, iyi günler dilerim arkadaşlar.